Evet, tekrar bağlandım. El işlemesi 5 ya da 6 parça. Ürünlerin tamamını açıp size göstereceğim. 1 metre civarında büyük battaniyeleri var. Hepsini bakın kıza, erkeğe. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Yeni bağlanan kişiler var. Yeni bir canlı yayında bugün sizlere bebek battaniye takımlarımı göstereceğim. Gördüğünüz gibi her renk, her çeşit var. Kızlara, erkeklere ortak kullanımlık olanlar. Ben şöyle telefonu verip karşıya geçeyim. Size tek tek göstereyim. Şimdi önce şurada kardan adamlıdan başlayayım. Gördüğünüz gibi burada size numaramı da göstereyim. Bir dakika. Şöyle numaralarımı da birkaç yere koyacağım ki şöyle merak edenler hemen alsın. Ben Melek 0501 359 29 88'den sipariş verebilirsiniz. Dünyanın her yerine kargomuz var. Gördüğünüz gibi kıza, erkeğe, hem kıza hem erkeğe uyabilecek birçok çeşit var. Tekrar. Evde çocuklar da olunca ara sıra bırakmam gerekiyor. Kusura bakmayın. Şimdi her modelimi oradan özellikle merak ettiğiniz, görmek istediğiniz bir model varsa bana mesajdan yazabilirsiniz. Oradan çocuk okuyup bana söyleyecek. Ben şimdi hazırladığım modellerden size birkaç örnek göstereyim. Mesela kardan adamlı modelde bakın birisi sarı, hazır paketinde duruyor. Maviyi açtım, hazırladım. Size göstereyim. Ürünlerimizin tamamı el işçiliği. Gördüğünüz gibi çok şık, tatlı, düz yapılmış yelek üzerine kabartma şekilde böyle atkılı kardan adam süsleri hazırlanmıştır. Çok şık beresi var. İki tane bot patiği var. Bir tane atkısı var. Bakın çok uzun, güzel atkılarda figürlü yine. Yeleği var. 0-3 yaşa çok rahat olur. Çocuğun durumuna göre belki daha büyük de olur. O artık. Bakın çok güzel bir battaniyesi. Battaniyenin tamamı, ürünlerin tamamı el işçiliğidir. Orada birinci kalite ürünler gönderiyoruz. Ürünlerimizin de hepsi birbirinden güzel oluyor. Kardan adamlı modeli isterseniz ekran görüntüsü alıp bize yazabilirsiniz. İsterseniz sarısı da var. Şimdi bunu kenara koyayım. Size başka bir sarıyı göstereyim. Bakın bu her zaman beğenilen kareli düzlerden bir modelim. Şimdi bunun içi 5 parça. Kardan adam 6 idi. Burası 5 parça. Bunu size göstereyim. Bakın yine çok büyük. Gerçekten çok şık.
Büyük emeklerle harcanmış bir battaniye. Ürünlerin gerçek halini şu an görüyorsunuz. Bazen müşterimiz soruyor, ürünler göründüğü gibi mi? Buyurun, ürün bu. Ben size bunu gönderiyorum. Tabii ki göründüğü gibi sayfamda yüzlerce, binlerce memnuniyet mesajı görebilirsiniz. Bakın çok tatlı yine yeleği. Bu sefer hırkamız kapşonlu. Her yeri, kolları, önü bakın figürlü, düğmeli. Çok şık, güzel, büyük kapşonlu hırkamız. Yine patiklerimiz süslenmiş ve atkımız. Bakın hepsi birbirinden güzel. Böyle sade bir model alırsanız hem kızınıza hem oğlunuza kullanabilirsiniz. Ve çok beğenilen ayıcıklı bir modelimiz. Bakın burada yine düz yapılan ürün üzerine ayıcık figürleri üstten örülerek ekleniyor, nakışları yapılıyor. Gerçekten çok sade, şık bir model. Bakın kapşonunda da yine ayıcık var, kollarında da var. Bu da kapşonlu hırkası. Hafif de gri katılmış. Gerçekten çok güzel oldu. Şu şekilde size göstereyim. Bakın battaniye böyle hem ayıcık hem sarıyla griyle tekrar geçildiği için çok şık oluyor. En çok beğenilen modellerimizden birisidir. Buyurun. Burada özellikle görmek istediğiniz bir model, renk, çeşit varsa lütfen bana yazın. Şu an oradan mesaj olarak yazabilirsiniz. Oradaki teşekkürleri kullanabilirsiniz. Bana da destek olabilirsiniz. Burada görmek istediğiniz herhangi bir şeyi, bakın şu pembeyi size şurayı alayım. Evet, hepsi birden dökülecek. Size göstereyim. Şu kuşlu takım gerçekten çok beğenilen bir takımdı. Kuşlu takımı herhalde görmek istersiniz. Sürekli soruyorsunuz çünkü. Bakın içini şöyle koyayım. Sizlere şurayı da boşaltayım ki daha rahat gösterebileyim. Bakın buradan istediğiniz bir model varsa bana hemen yazabilirsiniz. Şimdi kuşlu takımımızın güzelliğine bakın. Şöyle tutayım. Gerçekten birinci kalite bir işçilik. Tek tek emek emek gördüğünüz gibi arılar, kuşlar, ev, güneş, ağaçlar tek tek işlenmiştir. Gerçekten kanepçe gibi işlenmiş çok güzel bir model. Bu battaniyemiz. Üzerine yine civciv motifleri işlenmiş. Patikleri, atkısı, bakın her tarafına civciv motifleri işlenmiştir. Gerçekten çok şık bir model. Aşırı beğenilen bir model. Yeleği bakın arkasına kadar işleme figürleri devam ediyor. Sanat gibi yapılmış bir iş. Yeleği, kapşonlu hırkamız.
Bakın yine ana hatlarda gerçekten çok şık bir hırka. Arkasına da ağaçları böyle devam ediyor. Atkısını, patiğini de gösterdim. Kuşlu takımımızı da sipariş verebilirsiniz. Hangisini isterseniz. Ben bu kadar renkten, şekilden hoşlanmam. Sadelik olsun, prenseslere layık olsun, incili boncuklu olsun derseniz de işte size özel bir takım daha. Beyazın güzelliğiyle kapşonlu bir hırka, atkısı, yeleği. Bakın ürünlerimizin hepsi 0-3 yaşa uygundur. Bot patikleri ve yine kocaman bir battaniye. Bakın fotoğraf çekerken bazen battaniyeler küçük gibi görünüyor. Gördüğünüz gibi hepsi 90 santim 1 metre aralığındadır. Tamamı el işçiliği. Bunlar kanevçi gibi üstten tek tek nakış nakış işlenmiş olan ürünler. Gerçekten bunların işçiliği, zaten bunlar tunus işleme çift kat örgüyle çok güzel, çok sıkı bir işçiliği vardır. Aynı zamanda sürekli aynı işi yaptığımız için de birinci kalite ürün. 0501 359 29 88'den sipariş oluşturabilirsiniz. Özellikle erkek çocuklar için yine en çok beğenilen takımlarımızdan birisi. Bakın parçalarını şöyle ayırayım. Gemili takımımı size tanıtayım. Battaniyesi küçük diyenler iyice baksın. Battaniyelerimiz kesinlikle 1 metre boyutunda olan büyük battaniyeler. Gerçekten çok şık. Bakın bordo, gri ve beyaz karışımı olan muhteşem, hoş bir battaniye. Çocuğunuz büyüyünce de diz battaniyesi olarak kullanabilirsiniz. Yeleği, hırkası uzun kollu gördüğünüz gibi. Atkısı. Bakın yelekli olanlar 6 parça, beresi yine bot patikleriyle toplam 6 parça bir takım. Hangisini isterseniz burada ben nakış sevmem, düz severim, sade severim, dümdüz yok mu diyenler oluyordu. Evet var, dümdüz de var. Bakın dümdüz nazar boncuklu olan takım. Ya gerçekten her zevke göre ürünümüz var. Biraz daha geri çıksan belki daha iyi olur. Bakın dümdüz. Gerçekten melek gibi şu işlemenin güzelliğine, kalitesine, modellerin şıklığına lütfen dikkat edin. Gerçekten kenar suyu yapılmış çok hoş bir model. Nazar boncuklular da inanılmaz güzel bir model. Aynı öyle dümdüz ama gördüğünüz gibi nakışı deseni yapılmış, bot patikleri, atkısı.
Yine yeleği, bakın melek gibi yapılmış dümdüz bir ürün. İşte bu da kapşonlu hırkası. Gördüğünüz gibi düğmeleri de yapılmış. Çok şık. Böyle sade severim, dümdüz olsun, melek gibi hem kızıma hem oğluma kullanayım derseniz işte böyle bir takım. Yok ben almışken mavi olsun, oğluma yakışsın derseniz böyle mavili, yine içi aynı. Bakın kapşonlu hırkası, yeleği, atkısı, patiği, koca battaniyesiyle bu şekilde battaniye desenini görüyorsunuz. Çok şık, güzel bir desen. Şöyle sizlere farklı olanları göstereyim. Bakın bu da yine içi aynı, yeleği, atkısı, patiği, battaniye desenini görüyorsunuz. Dümdüz beyaz zemin üzerine bu şekilde motifler hazırladık. Tamamı bakın kenar su yolu yapılmış, pembeyle süslenmiş, içi 5 parça olarak hazırlanmış. Çok güzel bir kız takımı. Sade, açık, net. İşte sürekli sorduğunuz arabalı takım. Arabalı takım, bakın yine battaniyesi bordo beyaz karışımı. İçini size göstereyim. İçi beyaz üzerine bordo nakışla, battaniyesi, hırkası, bakın yeleği, kapşonlusu. Gerçekten muhteşem bir takım. Yani daha ne olsun. Ve arabalı erkek çocukların, anneanneler, babaannelerin, annelerin, babaların, herkesin özenerek istediği, çok beğendiği bir model. Bakın tekerleklerini de kabartmalı olarak yine el işi olarak hazırlıyoruz. Gerçekten çok şık. Şöyle ayıcıklı modelde hem kıza hem erkeğe rahatlıkla kullanılabilecek popcornlu bir model. Bakın beresi, yeleği, atkısı, hırkanın kendisi, hem ayıcıklar hem popcornlar yaptık. Patikleri ve yine battaniyesi. Gördüğünüz gibi birinci kalite işçilik, yaklaşık 1 metre boyutunda da battaniyelerimiz vardır. Size bir de deniz yıldızı olanı göstereyim. Deniz yıldızı olan da gerçekten çok beğenilen muhteşem bir takım. Son olarak size deniz yıldızını göstereyim. Bakın burada farklı modellerimi, grisini, pembesini, düz griyi, kırmızılıyı, gemili takımı, yani her çeşit her renk var. Gösterdiklerim gibi istediğinizi sipariş verebilirsiniz. Burada da yine hem kıza hem erkeğe rahatlıkla gidebilecek bir takım. Buyurun. Gerçekten inanılmaz güzellikte şık, sade deniz yıldızlı takımımız. Yine koskoca bir battaniye. Bakın böyle rengarenk çok şık süslenmiştir.
Bu şekilde atkısı, beresi, yeleği. Şunların güzelliğine bakın. Hırkası. Bakın rengarenk de düğmeler diktik buna. Daha şık olsun, güzel olsun diye. Çok tatlı patikleri. İşte bu da böyle bir takım. İstediğinizi WhatsApp'tan sipariş verebilirsiniz. Tekrar göstereyim sizlere. Ben Melek, İstanbul'un Ceyizi farkıyla 0501 359 29 88'den dünyanın her yerine kargo gönderiyorum. Her renk, her çeşit, her model var gördüğünüz gibi. Bize WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Canlı yayında görmek istediğiniz ürünleri bana yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Başka bir canlı yayında görüşmek üzere.